Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün de sizlerle içi peynir dolgulu yumuşacık bir poğaça yapacağız hep birlikte. Şimdi önce iki yumurta kullanacağız. Ben sarısının bir tanesini ayırdım üzerine sürmek için. İki akı bir de yumurtayı kabıma boşaltıyorum. Ardından bir su bardağı ılık süt. Ilık olmasına dikkat edelim dostlar. Bir çay bardağı sıvı yağ. Hem kabıma boşaltıyorum hem şöyle bir karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı. Oda sıcaklığında olsun yalnız dostlarım. Onu da şöyle bir karıştıralım. Sütümüz ılıkken. Ve bir yemek kaşığı dolusu toz şeker. iki yemek kaşığı yoğurt. Kristal kaya tuzu kullanacağım. iki çay kaşığı kristal kaya tuzu. Ardından kabartma tozuyla yapacağız poğaçamızı. iki paket kabartma tozu. Maya kullanmıyoruz dostlar. Şimdi beş buçuk altı su bardağı kadar un gidiyor dostlarım. Fakat ben kontrollü bir şekilde azar azar koyacağım. Ee, sizler de o şekilde yapın. Unumu eledim. Şöyle biraz daha karıştıralım. Tuzumuz da erisin, şekerimiz de. Unumu eledim dostlar. Şimdi kontrollü bir şekilde aşağı yukarı altı su bardağı falan var. Yavaş yavaş ne kadar yeterli gelirse o kadar koyacağım. Güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumu bayağı toparladım. Şimdi masamın üzerine alarak biraz daha yoğurmak istiyorum ben. Şöyle çok az bir un serpiyorum zeminime. Fazla değil. Ve biraz da burada yoğuracağım dostlar. Gayet güzel, ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. İçerisine koyduğumuz oda sıcaklığındaki tereyağının, ılık sütün çok önemi var dostlarım. Buna lütfen dikkat edelim yaparken. Evet, şimdi hamurum hazır ve yuvarlayarak tepsimize dizme aşamasına geleceğiz. Şimdi hamurumuzdan ufak ufak bezeler kopararak zeminimize yine biraz un serpelim. Çok fazla değil.
Benim unum aşağı yukarı altı olsa dört dört buçuk bardak falan gitti dostlarım. Dediğim gibi yumurtanın boyutu, her kullandığımız şey farklılık gösterebiliyor unumuzun miktarını. O yüzden kontrollü bir şekilde koyarsanız çok daha iyi olur. Şöyle ufak ufak açıyoruz elimizde, zaten gayet yumuşak açılıyor. Ve içerisine ben peynir koyacağım. Sizler maydanozlu da kullanabilirsiniz, maydanozlu peynirli. Fakat elimde şu an maydanoz olmadığı için sadece peynirli yapmak istiyorum. Şöyle bir miktar peynir koyup şöyle bastıralım ve kapatıyorum. Bu şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum dostlarım. Ve çok mutlu olurum destekleriniz için. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yani peynirlerimiz çok öyle sulu olursa akar gider. Onun için sulu olmazsa daha iyi olur. Bazı peynirler biliyorsunuz çok sulu oluyor ve poğaçanın her tarafına akıyor. Şu şekilde dudak şekli vererek tepsimize diziyoruz. Daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Avucumun içine alacağı kadar yuvarlıyorum. Kafi geliyor. Tercih sizlerin. Zeminimizde unumuz azaldığı zaman biraz yine un serperek daha rahat çalışabilirsiniz. Sevgili dostlarım, şimdi hepsini güzelce hazırladım. Üzerine şimdi çok az sıvı yağ e, damlattığım yumurta sarısını videomuzun başında ayırmıştık bir tanesini süreceğim. Ve fırına göndereceğiz inşallah hep birlikte. Yumurta sarısının yanına sıvı yağ ilave edince hem hazırlayınca kadar hamurumuzu yumurta sarımız kurumuyor hem de parlaklık veriyor, bilginiz olsun. Süt de konulabilir ama yumurta sarısı daha güzel yapıyor rengini poğaçamızın. Şimdi dilerseniz üzeri boş da olabilir. Ben biraz çöreotu, biraz susam koymak istiyorum. Şimdi yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum dostlarım. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle inşallah. Poğaçalarım pişti. yüz seksen derecede otuz dakika tuttum. Servis tabağıma aldım. Yumuşacık oldular gerçekten. Gayet güzel.
Altları da gayet güzel, şöyle gösterebilirim iç dokusunu. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımın büyümesi, gelişmesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum sevgili dostlarım. Herkese şimdiden teşekkürlerimi gönderiyorum. Tekrar yeni ve farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.